Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim değerli Müslümanlar. Bir gün sahabiler Hazreti Peygamber'den sorarlar: Ya Resulallah, senden önce biz şirkteydik, zulümdeydik. Allah seni gönderdi bize, oh şerden bu hayre girdik. Ya Resulallah, senden sonra bu dinin, bu din ne olacak? Senden sonra ümmet ne yapacak ya Resulallah? Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendinden tutarak kıyamete kadar ne olacağını hepsini tek tek söyledi. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabilere şu cevabı verdi. Yekulu aleyhisselam, Allah'ın Resulü fi hadisi sahih, İnne evvelu dinukum nübüvvetun ve rahme. Ey ashabilerim, bu dinin başlangıcı nübüvvet ve rahmettir. Allah beni size gönderdi ama o şerden bu hayre girdiniz. Evet. Tekunu fikum maşa Allah'ın tekun. Cenab-ı Allah beni istediği kadar içinizden bırakır. Sümme yerfeallahu celle celaluhu. Allah beni içinizden alır. Evet. Sümme tekunu hilafetun ala minhacı nübüvve. Benden sonra hilafet gelecek. O hilafete aynı Kur'an çizgisi üzerindedir diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hilafete otuz yıl sürecek diyor. Hilafete Hazreti Ebu Bekir Sıddık, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, İmam Hasan'ın altı aylığını tam otuz yıl sürecek. otuz yıl sürdü. Resulullah'ın dediği ne demişse öyledir. Evet. Bakın, Tekunu fikum maşallah en tekun, Allah istediği kadar o hilafette içinizden bırakır. Sümme yerfeallahu celle celaluhu. Ondan sonra Allah o hilafeti de içinizden alır. Evet. Sümme tekunu, sümme tekun muluken aden. Hilafetten sonra da ısırıcı sultanlar, Allah ısırıcı sultanları başınıza getirecek. O ısırıcı sultan ise Muaviye'den başladı, Osmanlıların son padişahına kadar seltenet geldi değil mi? Resulullah geldi gitti değil mi? Hilafet geldi gitti değil mi? Seltenet sultanlar da gelip gittiler değil mi? Evet, bakın Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ondan sonra ne diyor? Ne diyor? Sümme tekunu muluken cebriye. Sultanlardan sonra zalim bir idarecinin gelmesinden bas diyor Resulullah. O zalim idareci kimdir? İnanınız ki Cumhuriyeti kuran zata işaret ediyor. İki cihan serveri Muhammed Mustafa. Çünkü seltenetten sonra, seltenetten sonra, sultanlardan sonra o geldi. Değil mi?
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki o zalim idareci gelecek ve benim Kur'an anayasasını, şeriat devletini yasaklayacak, Kur'an anayasasını yasaklayacak, Allah'ın hakimiyetini ortada kaldıracak ve yerine beşeri kanunları indirecek, Yahudi ve Hristiyanların kanunların arkasına düşecekler diyor iki cihan serveri. Bu cumhuriyeti kuran zat aynısını yapmadı mı? Bakın ne yaptı. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Ve ehrece Bezari ve Hakim ve sahihu an İbn Abbas. Bezari, Hakim, İbn Abbas diyor ki biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle işittik. Kale dedi ki innema ehafu ala ümmeti eymetil müdillin. Ben dedi ümmetimden en korktuğum ümmetimi delalete çağıracak, delalete götürecek, ümmetimin başına gelen zalim idareci şeriatı ortada kaldıracak, Kur'an anayasasını ortada kaldıracak ve beşeri kanunları, Yahudi ve Hristiyanların kanunlarını indirecek, benim ümmetimi o kanunlara çağıracak, cehennem ateşine çağıracak, gelecek o zalim idareciden korkuyorum diyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. فَاِذَا وُدِعَ سَيْفُ فِي الْاُمَّةِ لَمْ يُدْفَعَنَا اِلَى يَوْمَ الْقِيَامَةِ. O zalim idareci geldiği zaman ümmetimin içine bir küfür kılıcını indirecek, beşeri kanunları indirecek ve kıyamete kadar o küfür devam edecektir diyor Allah'ın Resulü ve ümmetim çoğunluğu o zalim idarecinin koyduğu kanun ve beşeri kanuna uyacak, cehennem ateşine cayır cayır yanacaklardır. Ben ümmetimden en fazla bu zalim idarecinin gelmesinden korkuyorum diyor iki cihan serveri. Gelirse ne yapar? Bakın Resulullah devam ediyor. Tacül Usul kitabı cilt beş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o zalim idarecinin hakkında bakın ne diyor? Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem leterkebunne sunene men kâne kablekum şibren bi şibrin ve zira'en bi zira'in ve ba'en bi ba'in. Diyor ki o zalim idareci ümmetimin başına geldiği zaman ümmetimi öyle hızlı Hristiyanları kendinden İslam'dan önceki o beşeri kanunlar, Firavun, Nemrut, Şeddatların kanunlarına öyle hızlı dönecekler ki onların arkasına öyle düşerler ki bakın ne diyor? Şibren bir şibrin karış karış o Yahudilerin kanunlarının arkasına giderler. Adım adım takip edecekler. Evet. لَوْ اَنَّ اَهَدَهُمْ دَخَلَتْ جُهْرَ دُبْ. Eğer o Yahudi ve Hristiyanlar kertenkelenin deliğine girerlerse benim o zamanki ümmetim o kanunlarla beraber o kertenkelenin deliğine kadar gireceklerdir diyor İslam peygamberi. Soruyorlar ya Resulullah el Yahudu ve Nesara, onlar Yahudi ve Nesranilerin kanunlarına, örf ve adetlerine arkasına düşerler. Kâlen naam. Resulullah dedi evet, evet. Bakın Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kimi, kime işaret ediyor? Sultanlardan sonra kim geldi idareci oraya soruyorum ey insanlar. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sultanlardan sonra zalim bir idarecinin geleceğini işaret ediyor. Bu kimdir? Sultanları deviren kim devirdi? Cumhuriyeti kuran zat değil mi? Dini yasaklayacak diyor Resulullah. Kur'an'ın hükmünü yasaklayacak diyor Resulullah. Yerine tağuti ve beşeri sistemleri indirecek diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Devletin evet Allah'a ortak koşma kanunlarını indirecek diyor. Onun indirdiği küfür beşeri kanunları ümmetimin içinde kıyamete kadar o küfür devam edecektir diyor İslam peygamberi. Peki bütün dünyanın alimlerine soruyorum. Resulullah diyor ki sultanlardan sonra gelen zalim idareci kimdir? Söyler misiniz? Cumhuriyeti kuran zatı işaret etmiyor mu? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir zaman şüphe var mı? Son Sultan Abdülhamid'i indiren kimdir? İnkılap yapan kimdir? Yapıp harf değişimini yaparak dinin mubini sıfırlat, sıfırlatmadı mı? Karşı çıkanı binlerce şeyh ve alimlerimizi asmadılar mı? Camilerimizi ahır yapmadılar mı? Ezanımızı, ez, ezanımızı Türkçe'ye çevirmediler mi? Cumhuriyeti kurmadılar mı? Resulullah'ın işaret ettiği zalim idareci bu değil, bu değil mi? Resulullah isim vermez, tarih, gün, saat vermez, yakın der, işaret eder. Kim o işaret kapsamına giriyorsa, giriyorsa odur. Bundan bir şüphe var mı? Bakın, bakın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu gibi Cumhuriyet'in birinci meclis konuşmasından Cumhuriyeti kuran zat aynı şöyle dedi. Diyor ki biz bugün bir ey mahpuslarım, biz bugün bir kanun çıkardık. Bundan sonra hakimiyeti, kanun koyma hakkı, emir ve yasakları göklerden aldık. Yani Allah'tan aldık. Evet aldık. Yerlere ve insanlara verdik diyor. Bundan sonra hakimiyet ve kanun koyma hakkı Allah'ın değildir. Allah'ın hükmü göklerden geçerlidir. Bundan sonra hakimiyet şartsız kayıtsız milletindir diyor dünyanın meclis Dünyanın büyük millet meclislerinin kapısından bu yazıyı görmüyor musunuz? Bu küfürdür, Allah'a ortak koşmaktır, şirktir, hakimiyet şartsız kayıtsız Allah'ındır. Değerli Müslümanlar, bakın bunun getirdiği sistem Nemrut aleyhilanet İbrahim peygambere çağırdı. Ya İbrahim, sen bizden ne istiyorsun söyle de sana verelim. İbrahim peygamber dedi, ey Nemrut, insanlar namaz kılsınlar, oruç tutsunlar, haccını, zekatını versinler. Bunlar nasıl yapılır ya İbrahim? Böyle böyle yapılır. Dedi ne kadar yapıyorlarsa yapsınlar, namazda kılsınlar, oruçta tutsunlar, ne yapıyorsa yapsınlar. Benim bir zararım bundan yok. Daha ne istiyorsun ey İbrahim? İbrahim aleyhisselam dedi ki, ey Nemrut, yer ve gökleri yaratan Allah'tır. İnse cinleri yaratan Allah'tır. Beni seni yaratan Allah'tır. Hakimiyet şartsız kayıtsız Allah'ın olacaktır. Bundan ve Allah beni seni kainatını, Allah dünyasını, kainatı, ins ve cinleri Allah yönetsin, Allah sevki idare etsin. Allah beni seni sevki idare etsin, yönetsin. Ey İbrahim, sen ileri gittin, o göklerin Allah'ıdır. Aynı bu da öyle diyor değil mi? O göklerin Allah'ıdır. Gökler ona, yerin hakimiyeti bize aittir. Peki bu da öyle demiyor, demedi mi? Ha, biz Nemrud'un arkasında gidenlere müşrik diyoruz değil mi? Peki biz bunların arkasından keyfi olarak, severek, giderek, oyunu vererek, oy vererek. Peki biz bunlara evliya mı diyeceğiz? Vallahi billahi Allah diyor, peygamber diyor, bunlar da müşriktirler. Başı secdede ölseler vallahi Müslüman olarak ölmeyecekler. Çünkü beşeri kanunların arkasına giden Müslüman olamaz. Değil mi? Bakın o parti, o parti o gün neyse bugün aynısıdır değil mi? Bunların çok elfazı küfür vardır. Ben tek bir tanesini söylüyorum. Evet vardır. Bir tanesini söylüyorum. Birinci ay yirmi beş iki bin yirmi iki C H P Grup Başkan Vekili bak aynı şöyle dedi. Bu AK Partililer e, Diyanet'in resmi camilerinden çocuklarımızı milli eğitim kanunlarına, Atatürk'ün ilke ve inkılaplarına aykırı olarak bu medeni ve çağdaş dünyamızda orta çağ dikta rejimi olan şeriat kanunlarına gericilik derslerini çocuklarımıza veriyorlar. Bilsinler ki Atatürk'ün askerleri olan bizler var ya, var olduğumuz, olduğumuz müddetçe şeriata müsaade etmeyiz. Bu hayali kurmasınlar. Peki C H P buna müsaade etmez dedi o grup başkan vekili. Kim? Ben biz şeriata müsaade etmeyiz diyorsa bu yalnız.
inanıyorsa, böyle inanıyorsa, kabul ediyorsa, keyfi olarak bu gruplara oy verirse, arkasından gidiyorsa, oy veriyorsa, vallahi İslam dinine göre, Kur'an Kur'an'a göre, evet, İcma ve kıyasa göre dinden çıkarlar. Beytullah'ın içinde ölseler, başı secdede ölseler, Müslüman olarak ölmeyecekler. Bunu Allah diyor, peygamber diyor. Ben demiyorum değerli Müslümanlar. Bakın Allah'ımız ne diyor? Allah'ın Resulü diyor ki, El mer'u ala dini mulukihi. İnsanlar kendi oy verdiği idarecinin dinin üzerindedir. Allah muhafaza. Bakın Allah'ımız ne diyor? İnna Allah azze ve celle harreme alel mu'minin en yu'tiye velâ'a lil kafirine vel münafıkine ala ihtilafi envaihim. Diyor ki biz, Allah diyor biz, biz kafirlere ve münafıklara şeriata müsaade etmiyoruz diyenlere, biz demokrat laik hukuk devletinin savunucusuyuz diyenlere, kim bu, biz bunlara bunları veli etmek, oy vermek, idareci seçmek müminlerin üzerinde haram kıldık. Evet. Meta, meta bak Allah diyor. Meta yu'tiyel mu'minune ve la lil kafirine fekad sare minhum. Kim? Meta kim? Kafirlere, münafıklara oy verirse, idareci seçerse o da onlardandır. O da kafirdir. Allah diyor. Bak ben demiyorum, bana mal etmiyor. Benim işim yok burada ha. Ben Allah Allah'ın dediğini söylüyorum ha. Kim kafirlere, münafıklara oy verirse, kim? Biz şeriata müsaade etmeyiz. Biz ana, anayasa bizim olmazsa olmazımızdır. <clears throat> Biz beşeri kanunların arkasında gidiyoruz. Biz şeriata müsaade etmeyiz diyen yeterdir. Kim bunlara oy verirse onlar da müşriktir, kafirdir diyor Allah. Evet. <coughs> Ve ha, he. Ve izâ yutiye velâ lil müminin sâre minhum. Kim de mümin, müminlere, inançlılara oy verirse, idareci seçerse o da müminlerdir. Bu, bu mesele diyor Allah ve peygamber diyor. Bundan hiçbir şüphe, hiçbir terede, tereddüt yoktur. Ne diyor? La tahtemilu, la tahtemilu cedelen. Hiçbir itiraz söz konusu değildir. Çünkü çünkü Allah diyor ki kim kafirlere, münafıklara oy verirse onlar da kafir ve münafıktır. Kim müminlere oy verirse o da mümindir. Sistem küfür ise de insanlardan fark, insan farklıdır. Bir insan var diyor ki ben şeriatı seviyorum, ben Allah'ın Kur'an anayasasını seviyorum, elimden olsa bugün şeriatla dünyayı yönetiyorum. Bir insan böyle diyor ama kerhen Bir insan da diyor ki ben şeriata karşıyım. Bu fark vardır insanlıkta. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.